Elegance Moto'da yeniden yollardayız. Değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz hoş geldiniz. Yeni ekipmanlarımızı test ediyoruz. Bunlarla ilgili detaylı bir video yapacağım ayrıyetten. GoPro 7 Black kullanıyorum şu anda. Stabilizasyonu diğer ekenlerde çözemediğimiz için GoPro'ya geçtik mecburen. Bunu da arkadaştan buldum. Afrika Twin kullanan bizim kardeşimiz var, Sefa sağ olsun. Bunu da oradan ayarladık. Şu anlık deniyoruz. Eğer yetersiz gelirse daha üst versiyon kameralara da geçeceğiz. Gece çekimlerinde birçok kamera maalesef yetersiz. Sony bu tarz kameralar arasında en iyisi. Sony'yi de bağlayacak yer yok abi. Odun kütüğü gibi yani, nereye bağlasan ağırlıktan, çirkinlikten sırıtıyor. O yüzden de GoPro tercih ediliyor. Bu da neymiş böyle? Motovlog çekerken nelere ihtiyacınız oluyor? Onların hepsini söyleyeyim size. Bir kablo var. En başta onu söyleyeyim. GoPro kullanacaksanız GoPro'nun mikrofon adaptörü 1000 lira 1200 lira civarında o olması gerekiyor. Bir de stereo'yu mono'ya çeviren Trrs-Trs modeli var. Kablonun adı bu şekilde geçiyor. Konnektör. Stereo jack'ı mono'ya çeviriyor. Mono'ya çevirmezse sesinizde patlamalar, cızırtılar oluyor. 3-4 tane mikrofon denememize rağmen verimli bir ses alamadık. Onun için mecburen o kablonun ben size linkini de atacağım. Evet, Xmax atıyor linkini. Yardırmış gidiyor.
Onun linkini de atacağım size. Çünkü detaylı kimse video çekmemiş bu konuda. Bütün ekipmanlarla beraber toparlayacağım ve sizlerle paylaşacağım. Çünkü insanların birçoğu bu konuda muzdarip, bulamamış, edememiş, nereden alacağını bilemiyor. En kötü AliExpress'ten alırsınız ama Türkiye'de de 3-4 firmada var. Hadi Seat, hadi kış kış. Oralardan tedariğini edebilirsiniz. Ben burada Ulanzi diye bir parça var. Case. Kamera case'i. Onu bulamadım. Hatta birkaç firmayla görüştük. 800-900 lira civarında olduğunu söylediler. Abi plastik parçası. Çok basit bir plastik. Tek özelliği GoPro'nun mikrofon adaptörünü koyma yeri var. Ekstradan onu bağlayabiliyorsunuz. Üstte bir flash bağlayabiliyorsunuz. Onu mecburen AliExpress'ten sipariş geçtim. Yaklaşık 10 gün 11 gün içerisinde de elime ulaştı. Bulamadığım küçük parçaları veya burada yüksek meblağlar, orada gümrük ve kargo ücreti daha uygun çıkıyorsa eğer oradan tercih ediyorum. AliExpress'ten alışveriş yapmak çok zor değil. Gümrüğünü de karşı taraf sizden tahsil ediyor. Burada gümrüğü de ödüyor. Bana Aras Kargo ile geldi. Ve Türkiye'ye girdikten neredeyse 2 gün sonra ürün elimde oldu. Yani lastikler daha yeni yeni ısınmıştır. O yüzden çok asılmıyorum. Evet, palyo. Yani bununla ilgili detaylı hiç kimse video çekmemiş abi. Hele o parça ya çok basit bir kablo. Adını bilmediği için insanlar değişik değişik modelleri almışlar. Boyanın bir kablosu var ki GoPro Mono'yu destekliyor. Daha doğrusu DSLR makinelerin tamamı mono çıkışta üretildiği için o kabloyu mutlaka almanız gerekiyor. Ses konusunda patlamalar olmasın, cızırtılar olmasın, net bir ses almanız için. Şu an 80'le gidiyorum, 90'la gidiyorum. Rüzgar gayet iyi. Üşütüyor aynı zamanda. Kısa mesafe olduğu için eldivenleri de giymedim. Burada tabi trafik Chuck Norris yaptı.
Evet, Megane bizim gireceğimiz yere girdi. Konumuza gelecek olursak detaylı güzel bir video çekeceğim bununla ilgili. Parçaları nereden tedarik edebilirsiniz? Linklerini bırakacağım. Herkes kendi çabasıyla bulmaya çalışıyor, araştırmaya çalışıyor. Çünkü doğru aparatları, doğru çeviricileri almadığınız zaman doğru düzgün kayıt yapamıyorsunuz. Benim eski kamera biliyorsunuzdur, Eken H9. Güzel kamera. Sabitte, stabil duran yerde çok güzel çekimler yapıyor. Ama stabilizasyon olmadığı için, hypersmooth olmadığı için maalesef ki sarsıntıyı bir türlü engelleyemiyorsunuz. O yüzden Go Pro 7 Black ve üzerinde var bu özellik. Onlar tercih ediliyor genelde bu konuda. Sizlere faydalı olmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Tabii şu Tiguan bir de gitse çok iyi olacak. Amcam arka beni sıkıştırıyor, sen gitmiyorsun Tiguan, nasıl olacak bu iş? Abi yalandan yere frene basıyorsun ya. Bu şekilde yolculuğumuz bitmek üzere. En kısa sürede sizlerle tekrar görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ben de şu Tiguan'a uyuz oldum. Gitmiyor kapçık ağızlı ya. Bildiğin kapçık ağızlı. Yürü de kapçık ağızlı. Yani gitmemek için direniyorsun.